Yani kusura bakmayın, çok özür diliyorum değerli izleyiciler. Yani sıçarlar böyle işin içine. 3 tane penaltı var. 3 tane. Bir pozisyonda 2 tane penaltı var. Ki bu Barış Alper'le başlıyor. Torreira'yla devam ediyor. 2 tane penaltı var bir pozisyonun içinde ama VAR hakemi çağırmıyor. Şimdi insanın ister istemez aklına şüphe düşüyor. Okan Hoca Samsun deplasmanını çok iyi çalışmış. O kadar güzel, o kadar mantıklı bir şekilde önde hücum yaptı. İki stoperini de organize atakları orta sahadan olgunlaştıran Holse'ye güzel de birebir adam verdi. Holse yürüyemedi. Neydi? Madji miydi?
Muandil Manci.
Muandil Madji ile kilitlediler ileride. Samsunspor rakip takımın ceza sahasının içine dahi giremedi. Büyük takım deplasmanda kazanması gereken her maçı böyle oynayan takımdır. Büyük takım, abi ben bu takımı Fenerbahçe'nin kendi evinde Fenerbahçe ile oynarken de izledim. Neden kuramadın baskıyı? Neden elini ayağını titretemedin? Neden yapamadın? Çünkü rakibi kendi sahasına hapsedemedin. Samsunspor'u kendi sahasına hapsedersen mevzu biter.